Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte dünya ele geçirme oyunu oynayacağız. Bir tane daha çekmiştim. Telefonumun şarjı bitti, ondan önce bir tane daha çekmiştim. Ve onda da o da yüklenmemişti. Şimdi sadece iki ülke alacağım. Bir bu, bir de bu. Şimdi ilk şunu bir geliştirek. Şimdi buradan aşağı yapacağım ben. 1, 2, sil, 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 sil. Dandik askerlerin hepsini sildim. En güçlü askerden aldım. Tamam, bunu tabii ki de buna düşman olacağım. İlk bunu halledeceğim. Video çok uzun olmayacak. Ne? Dur, doğru oldu. Ne? Pop. Çuk. Cuk. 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 Yes. Hop. Pıt. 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 Ayağına deği oluyor mu oyunda? Şuna bir çağırdır koçum. Bir tur geçsin. Arkadaşlar bu tur bitireceğim video çünkü daha uzatırsam video çeki daha olmuyor. Video şey oluyor. Çekilmiyor. Video biraz kısa oldu. Kısa video gibi yani. Ay inşallah kısa video yayına girmez. Bir iki dakika olmuştu herhalde. Bu ne lan? Durmadan hatta sayıyor. Video kaç dakika oldu? 2 dakika. Ben şeyi de alayım ya. 105 tane. Alayım. Ben o zaman şu aşkıyı düzenleyip geliyorum. Tamamdır, şimdi hemen ben savaş açayım. Löpöt. Löpöt.
Bir tane asker kaybettim sadece. Kaybederiz burada. Ben de şu askeri de düzenleyip geliyorum. Hazır gelmişken alayım dedim de. Şimdi bir tur geçeyim. Tamam, ben bunu da alayım. Yüzmenistan'ı alayım. Zaten bu video kısa oldu. Öncekindeki gibi abartacak kadar uzun sürmedi. 3 ülke aldım. Diğer bölüm bunun 3'teye doğru çıkacağım. Kamuya bir şey olmaz. Sonuçta bize saldırmayacaklar. Saldırırsa zaten biz de püskürtüyoruz. Ve bir tur geçecek diye video bitiyor. Bu tur bitirse. Arkadaşlar 4 dakika sürmüş video. 5 dakika olmaz. Şimdi şu bitsin. Bu arada ben de bir bakayım. Diğer bölüm, yani diğer bölüm. Diğer bölüm yarın gelecek. Yarınki videoyu da kaçırmayın. Aynı bu şart. Bu şartta olmaz. Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya bu kadar. Kanalıma abone olun, like atın, zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.